Kaan, Sakal, F T V kardeşim opsiyonlanmıştır. Hadi hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Adam hissetti abi.
Ya o bir kere de bir item at ya. Önünde. Kırıyorum koyayım. Oha!
Çok ilginç ya.
İki hemen, iki hemen alt al. Direkt o kö köşeye tamam, botman'a. Olduğun yerden direkt yetmiş hazır. Botman hazır. Vur. Öldük. Vur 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 vur. Gel bana gel.
Endo benim dediğime ne dedin? Hassiktir. Ananı sikeyim. Neyse on bir chat.
Asas'ın görünmezliğini açar mıyız? Kardeşim sen öldün. Rush'ı tam koydum. Tam Rush'ı koydum.
Malisli devam et.
Yok.
Bırakma, aldım almadım ben parazitliyim, öleceğim ki. Ya beni tekliyor. Bak gene ya.
Of! Ulan o nasıl bir de?
Anladım abi.
Lan baban da mı var yordu?
Arada, arada kaldık ya.
Ay gördünüz mü ne kadar güzel des attım. Allah kahretmesin. Var olsa kitabını yazacağım.
Onun soluna yürü, yetmiş durma. Yürü, en, devam et, sağlı yürü, yetmiş hazır, en sağ köşe yürü. Yürü. Yürü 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 en arkaya vur. At yana da ileri doğru. At direkt peşinde. Çık geriye tekrar. İki hemen alt alacaksın. Alt al. Buga çektim.
Ya.
Topla şuraya. üçte dördü aldım. Pot bas lan. dördü de aldım. Bekle. F altmış sağdan koş. Sağdan koş. Sağdan koş.
Bilerek bir S yaptım. Asas yani adam resmen Spike'ı vurdu, toğuna kaçtı ya.
Desim, desim birlik var mı Burak? Karşıya hazır.
Var hazır.
At vur torlu. Hepsi ölecek bak. Çok güzel birlik lan Burak. sekize sekiz ölecek. A**ayım. Hayvan ne yapıyorsun lan, aldım onu. Sabattım geri gel.
Kür attım.
Geri gel sabattım geri gel. Bak geri gel kanka, daha vurmayın bak. Geri gel lafını da demeç alarak çıkmak yok kanka. Bak bunu
Yan da vur. Yan da vur. Oy. Yan da vur. Çık geri. Çık. Zeba
Şuraya video alan yok değil mi lan?
Yayında var ya.
F X yok.
Tekle.
Yayın kaydını alırız ama.
Neyse aldım işte bu. İşte bu, oynuyorum bu oyunu be kardeşim. <laughs> Bir D S daha geldi. Nasıl beladı.
En soldan yürü yetmiş, en solu. Bizim tonla yürü. Geri gel, geri gel. Tepede geldi. Çık. Çık. Monumente dön yetmiş vur. Vur altmış orada. At don, at don. Güzel at don. Tamam S. At don S.
Lan ha lan yanlışlıkla bastım ha. <laughs> Lan adam, lan yanlışlıkla vallahi bak adama şey yazacaktım şuraya.
Çaresizlikten dalıyor yani. Dur ben de pot basmayayım da karşılık olsun.
Ferhatmış okçuları koş, uzat, vur. At yanında ileri doğru. Fake beş de at. Sonra bir daha geri gel benimle. Geri gel. Toz bas çarının içinde dur, bekle. Bekle çarının içinde. Soldan koş. Soldan koş. Sağa yetmiş yürü.
Çekerim. Yoksa ya var ya şu çekme skill'i var ya. Aa, diğerine kür aldı. Şimdi hangisinin kürünü alacaksın ki? Kardeşim çok yanlış oynadım bak. Tekniğini iyi ama biraz daha çalışman lazım.
Oh shit. Oh Jesus, no! <laughs> They're starting to piss out of me. <laughs> Okay.
Ha burada Asas geldi hatta yanımda. Şöyle bir bekleyelim. Restore'yi basalım. Asas burada geldi bak, gördünüz mü? iki smash vuracağım. altmıştan devam edeceğim. iki smash vuracağım. altmışla devam edeceğim. Üçüncü, dördüncü smash. Zehir küre alacak. Almadı. Kırıyoruz. Atak skill'leriyle destekleyip kesiyoruz.
Şey, vur. Ma vur. En sağ botmana koş. Ferhat yürü. Vur. Vur yanında. Fake beş de atsana. Fake beş de at. Çık geriye.
Ne yaptım lan ben?
Gel kafama bekle.
Ar- Arda'nın profil fotoğrafı.
Ne iş yapıyorsun? Lojistik firmasında depoda forklift operatörüyüm. Şimdi health'imi açamayacak ya. Daha demin ne oldu, şimdi ne oldu diyecek. Bir daha da gelmeyecek. Bir daha bekliyorum. Diyeceğim ben o adamı Devil T S'siz keser miyim? Deneyelim mi? Devil T S'siz. Dur. Ondan şöyle bir şey yapalım. Böyle Devil T S'yi silmeyeceğim. Restore'ye bastım. Şimdi sildim Devil T S'yi. Vallahi ölümüne daldım. Kesersen hak etmişsindir ona yapıyı. sekiz Raptor'u var ha adamın.
Kanka gerçekten hani kanser olunacak yerlerden başta gelen yere söylüyorum aga. Ananı avradını. Vur abi vur. Yaşamasın abicim vur. Kör attım abi. Kim aldı lan? Kayıp mı ettik? Yazmadı lan oradan. Kaybettik herhalde. Son vuruş atmaya çalışan var mı? Ha siktir. <laughs> Ha siktir. <laughs> Oğlum çok